Evet arkadaşlar, bugün End şehrine gireceğiz. End şehrini aradıktan sonra en sonunda buldum. Evet, çok da biraz bu küçük ya, bunun bir sürü hali var. Ben küçüğünü buldum. Önemli değil. Şurada uçan bir cam küre var. Bunlar yemeği, bunlar beni besliyor muydu? Bunlar ben yiyordum herhalde. Bir şey gelmedi. Allah Allah, bunları ben yiyorum diye biliyorum ama neyse. Bakalım girebilecek miyiz? Kapıda alın. Bunlar ne lan? Aa, bunlar beni uçuruyordu. Ya bu bana doğru geliyor değil mi? Aa, kaç kaç. Kaç kaç kaç. Bana taktı. Nereye gitti? Bana taktı. Orada lan. Ya sen ne alakasın oğlum? Nereye? Ben bu kalkanı başka şey kullanıyorum. Ona. Ananı satayım ya. Yapma ya. Öleceğiz lan. Koş geliyor. Şerefsiz. <laughs> Gelme. Ananı satayım. Abi canım gitmedi. Yürü gidin lan. Ah. Kaçtım seviyorum. Hı hı. Hadi gel bakayım. Hihihihihi. Takıldık. Uçuyoruz. Ah. Camı kırak gelebildim mi acaba? Bu ne lan? Aa, Ender çubuğu. Dur, alabilir mi? Oho, Ender çubuğum oldu. Aha. Evet. Hileli giriş. O. Lan canım bitti. Ne oluyor? Oha, camdan girmek can götürüyor. Görüyor musun? Azıcık canım kaldı lan. Aa, neyse burada bir şey yok ya. Bundan sonra camdan girmeyeceğim. Ne oldu lan, öyle ölüyorduk. Dur bakayım. Bir şey yok. Merdiven var. Allah, parkurdan nefret ederim ya. Öf, en sevmediğim şeyi yaşıyorum şu an. Bunun düşüşü ölüm. Bismillah. Çekerek ilerleyelim. Ya çok yüksek. Heh, korkuyorum. Her çıktığımda ölüm riskim daha yükseliyor. Anam. Hadi. Aa. Aa. Hayır hayır hayır. Aa, gidiyordum. Ölüyordum. Neyse çıkacağız. Yalnız bunlar kurbağa gibi ses çıkarıyor.
Aa, yaklaşmışım ben. Tam da yaklaşırken düşmüşüm ya. Vay be. Hadi. Şöyle bir ayarlayayım. Korkuyorum. Geldik galiba. Lan ne oldu, ilerlemedim. Tamam, geldik geldik. Hadi. Onları da atayım. Şuraya geç, şuraya geç. Ben altına geçemedim. Öldü. Bir şey mi düştü oraya? Ya bu şeylerin süresi bitmez ki. Aha. Aha, sandık var. Aha. Hala hatırla. Aha, avra eğil. Var mı ne hareketiniz? He? Ya bu şeyler onların içine mi? Aha. Süre bitti. Neyimiz var? Açamıyorum. Tamam. Altınlar, onların elmas set, tamir büyüsü var. Oha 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 oha. Süper. Daha devam var. Evet elmas. Evet evet evet. Ne büyüleri varmış, bunları giyebilirim belki. Patlama solunum. Tamir. Kazma ne işe yarayacak? Kazma da 5 can götürüyormuş. Giysek mi? Giyelim giyelim. Bizimkilerin büyüsü. Şöyle büyülü gözükelim. Büyülü büyülü. Çok büyülüyüm. Bakalım ne var? Kaç vuruyormuş lan? 9 mu? Oha. Keskinlik büyüsü olsa gerek. Değiştireyim şunu. Güzel. Bakalım neymiş? Suya yatkınlık kalsın. Devam edelim. Keskinlik büyüsü. Elimi aldığımda büyü gözükmüyor. Hala atıyorlar. Koş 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 koş. Bu ne? Çatıya gelmişim. Ya burada el ya, yani uçan kanatlar gibi bir şey vardı ama böyle kanat veriyor sanırım. Bunlar gelmiyor muydu? Bakın devam var mı? Galiba bu kadar. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. End şehrini gezdik. Yalnız bu End şehri daha küçük. Size daha büyüğünü gösterebilirsem iyi olur. Bir dahaki videolarımda görüşürüz. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.